on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz. Gecenin sakin sessizliğini derinlerden gelen bir sarsıntı ve gürültü bozdu. Sadece kırk beş saniye sürdü ama bir şehri ebediyen sildi. Bugün o anın izlerini sular altında arıyorum. Bu derinliklerde hayat bir anda durdu. Çöküp suya gömülen evler, yıkık duvarlar. Bir zamanlar nefes alan bu sokaklar artık yoklar. Şimdi suyun ağır sessizliğine teslim olmuş deniz zeminiyle kaplanmış durumda. Her adımda yitip giden hayatların gölgeleriyle karşılaşıyorum. Camları kırık pencereler, suyla dolmuş odalar. O gece her şey burada sona erdi. Artık sadece balıkların dolaştığı, yosunların kapladığı bu yerler, trajedinin sessiz tanıkları. Bu dalış bir anma. O kaybolan şehir şimdi suyun derinliklerinde unutulmaz bir ağıt gibi yankılanıyor. Ve ben her nefeste o korkunç geceyi yeniden yaşıyorum.